Neredesin?
Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars server oynayacağım. Bu seri olacak arkadaşlar. 3 bölümlük seri. Benim serilerim zaten 3 bölümlük oluyor.
Evet. Evet.
Yiğit neredesin?
Buradayım.
Bana lag oldu.
Arkandayım şu an.
Bana lag oldu.
Girsene, girdin mi?
Hı.
Girdim, ben turuncuyum.
Ve herkes turuncu.
Ne? Sen neremdesin ya? Tövbe yarabbim, sen benim neremdesin?
<laughs> Tövbe tövbe. Aa, düştüm troll. Aa, troll troll troll. Ol ol ol. Hayır. Hayır troll. Bir şey yazıyor Yiğit arkadaşlar. Neden birleşik yazıyorsun? Nerendesiniz? Nerendesin? Ya okuyamıyorum bel.
Neremdesin dedim za.
Bana lag oldu. Ha.
Girdin mi aşağıya?
Hayır inemedim. Aynen. Oo, güzel.
Ne oldu ne oldu?
Kılıç yoksa veririm.
Benim var. Pantolon var.
Oo, taş kılıç.
Uuu. Güzel güzel. Ama taş kılıç yok ama yaparım. Sıkıntı yok, crafting yapabilirim. Benim istersen benim adama gel. Ben bekliyorum Deniz seni. İstersen sen benim adama gel.
Tamam bekle.
Sen neredesin? En iyi. Sen benim yan adamdasın. Ne haber?
Neredesin ya?
Zıplıyorum şu an.
Ben seni göremiyorum.
Buradayım. Duruyorum. Sen beni göremiyorsun.
Geliyorum yanına.
Gel. Oha! Ha, ne? Gel. Ben seni bekliyorum.
Şu an geliyor muyum?
Evet geliyorsun. Bir üst eksik bana. Şu an geliyorsun.
Hayır ya! Çok salağım ya.
Düştün mü?
Çok salağım aynen.
Biliyorum.
Lag.
Arkadaşlar yine ben kaldım.
Lag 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 lag.
Oha 2.64'lük bayağı bir oldu.
Horit ne ya? Troll.
2.64'lük oldu. Eşyaların hepsini almadın değil mi?
Ha?
Hepsini almadın değil mi? Chest'tekileri.
Hepsini aldım. Ha, bilmiyorum. Hepsini aldım mı? Bilmiyorum.
Evet.
Yiğit hadi çık yeniden gir.
Niye ki?
Sen çık yeniden gir.
Seriyi devam ettiriyorum. Arkadaşlar ben hala ölmedim.
Çünkü ben düştüm.
Yine Deniz öldü. Evet düştü maşallah. Çocuğu. İki tane de kılıç alayım tahta. Ortaya yol açacağım. İşte bir tane bir yol açayım.
Carlos Tutu. Adamın ismi Carlos Tutu.
Acaba hepsini aldım mı? Buradakileri almışsın.
Ben bir sonraki ismimi trollol yapacağım.
Aha hepsini almamışsın. Ama hepsi gereksiz. Gereklileri çocuk alıyor. Bir bana vurdu.
Kartopu atmıştır.
Kartopum da yok harika.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.